Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Miranşah. Bu seride Minecraft'ta e, Spain P V P serverında Atacan'la beraber e, mücadele atacağız.
Gençler şimdi <laughs>
E, beyler bu seri e, he?
aynen. Ya açalım. Yok sen de benim. Sen devam.
Bu seri bize ait bir seri arkadaşlar. Şu ana kadar biz Türkiye'de hiç kimse de görmedik. Kendimiz bulduk. Atacan'la ben seri yapacağız.
Falan var değil mi?
Bunu Atacan versus e, Miranşah P V P. E,
Gençler pek de bu bu arada. Şöyle bir koyayım.
ha kanka e, sen de onu göster. Atacan versus Miranşah P V P beyler. E, şimdi e, şey e, kanka dur ben dur Atacan isteği kabul etme.
Neco git Neco.
Ben
Benim tanıdık bu. Gel kanka. İzleyici bu. Neco
kanka kabul et, ben sana istek attım.
kabul edin. Neco
Onunla girdim.
Neco ile gir. Yani izleyici.
Neyse beyler, şimdi biraz duralım böyle. Ee, izleyici çıktı.
Alsın bu beni hemen.
İzleyici.
Al Neco hemen beni. Gençler bu şeyin Neco'yu buradan sevdim ben.
Beyler işte ben de seriyi anlata koyayım kanka. Ee, şimdi beyler e, Atacan'la ben burada kapışacağız.
Yani
Ee, bunda on bölüm falan yaparız kanka. on mu yirmi mi yaparız bilmem. Bu on bölümde en çok yani videolarda e, en çok win alan e, kişi kazanacak.
Neco video
Kazanana da ödül falan yok. <clears throat> Rastgele kendi aramızda eğlence olsun diye yapıyoruz.
Al. Hayır.
Size video olsun diye yapıyoruz.
Neco da gerçekten gençler bir güzel bir arkadaşım. Neyse geldim kanka arkadayım.
Bir dakika kanka, şuna video de.
Dedim kanka bir daha dedim. Video git please. Gel kanka biz şöyle.
Tamam kanka. Attım mı istek?
Dur attım.
Tamam, kabul ettim. İşte böyle kapışacağız. Ee, en çok yani videolarda en çok win alan kişi kazanacak. Ee, aslında videoyu kazanan kişi ee, kazanmış olacak. Bol spamına, spam, spamına tüküreyim. Aldı ya.
<laughs> Kanka ya.
Boğazıma bir şey oldu lan.
Oha kanka. Chest bug'u var la. Double tier double chest var.
Oha. Burada öyle oluyor. Ta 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 ta. Bu eli büyük ihtimalle sen aldın kanka ya. Ta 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 ta. O yerekt.
Aldım ben.
O yerekt.
E, az önce de bir denedik gençler ama <laughs> orada e, neden verdi.
Benim oyun crash verdi ve video kendiliğinden durdu beyler.
Ama keşke orada birinci ikideki şeyi görselerdi yani ya. Bir. O rekt kanka.
Kanka sen direkt sıçtım. Aa, atamadı. Atma lütfen, atma.
Ama
<laughs> Sıyırdı.
kanka çok pis sıyırdı.
Açı yapma. Açı yapma.
Açı yapmak bizim işimiz gençler bu arada. Çok sağlam açı yaparım.
Açına sıçayım.
<laughs> Gel artık. Kaçma.
Gel matematikte sana doksan derece açı yapayım.
<laughs> Gel ben de sana Minecraft.
Gel la, bıkmadım la. Gel la.
Ha, git.
Gel gel. Gel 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 gel. Gel hadi. Aldı.
Geldim, ne oldu la? Ha ne oldu?
Bırak ya. Ya normalde alırdım. Bunlar ısınma turları şimdi.
Ha, istek attım.
Kanka az önceki denediğimiz videoyu da...
Ben bir de benim bak bir de benim oyunu bak. Benim oyunu F P S'ye bakayım, bir de sen göster F P S'ini.
Bir dakika kanka. Dur lan. Bir dakika kanka.
Kaç kaç?
Dur şöyle göstereyim. Şurada aslında görmüyorsunuz.
Kaç kaç?
Sol üst köşede. Bir buçuk kalp eksik.
Kanka şey söyle, e, F üçe bas, F üçten göster.
Kanka. Tamam. F üçe bastım, görüyorsunuz.
Kaç?
üç yüz sekizdi. Tamam kanka, devam.
Bir de bana bakın yani.
Come on.
Sonra canlı oluyor yani. Yok yok değil yani.
Az önceki e, videoda gördük kanka, bayağı bir noob'la düştüydü.
Oyun
Şimdi balını alıyorum var ya, şimdi balını alıyorum.
ama ah, he he. Güreş
Evet kanka, balını alıyorsun.
sevmeyen pehlivan meydana güreşi e, yenilmeyi sevmeyen pehlivan güreş doymaz demiş neymiş.
Ne?
Öyle bir şey varmış, mouse'da neyimi alamadım, lanet girsin, döndüremedim mouse.
Rekt. O dokuz nokta üç kalp.
Oğlum mouse dönmedi orada. Uyuz oldu.
Rekt. Lan. İyi yakamadı.
Aldım.
Aldım, o ye yaşasın.
Dört buçuk kalp gel kanka gel aynı yere.
Kanka iki bir.
Neco
iki bir. Ee, beyler.
Neco yok galiba. Neco'ya da buradan tekrardan selamlar. O da bu.
Ee, beyler beş el atacağız. beş elde kazanan, yani e, beş elde en çok kazanan kişi e, galip gelecek. Has.
<laughs>
Neyse alıver.
Kendisi gitti lan. Acıdım lan. Kendisi gittim kanka.
Kanka alırsan zaten bu video sende oluyor.
Ben de mi oluyor?
Evet.
Kanka bu seri ne zaman bitti?
He?
Ne
Bilmem ki kanka, on bölümde filan biter. Beyler bu bildiğiniz burada survival, survival yapıyoruz. Konuşamadım bir an, dilim sürçtü.
yapıyor?
He?
Anlamadım. Ben bile anlamadım lan, ne yapıyor?
Survival yapıyoruz.
Var mı?
Survival'da adamlar birbirlerine karşı savaşıp kazanmaya çalışıyorlar ya. Oh yeah!
Aldı. Kaç kaç?
Kanka şimdi evet, alan kazanır kanka.
iki iki mi? Yok lan, iki el daha alan kazanır kanka.
He? Hayır kanka şey öyle değil.
İki el daha alan.
Ee, beş elden e, üçünü kazanan alır.
Değil mi? Ha. Tamam istek attı. Aynen. Yine de çok büyük bir fark yok. Ve gençler çanklarını da görüyorsunuz yani. Kanka çanklar ikide. Seninki kaçta? Ondadır kesin. Adam seyirtiyor.
Dört.
Ananı sana oltayla vurmaya çalıştım. Ya oğlum sürekli oltayla vurmaya çalışıyorum.
Abi tabi eminim kanka.
Eminsin kanka. Do- çok da doğru düşünüyorum.
Anladın?
Oh yeah. Kanka ok atıcım normalde hiç iyi değildir de.
Hop aldım.
Oh yeah aldım. Yes. Oh, fuck you bitch.
Güzel ya. Oo ah, açıldım.
Sen beni bilmiyorsun galiba koçum.
Yan kanka.
He?
Yanaydın iyiydi.
Hadi hadi. Yes be, kazandım.
Kalp aldı. Ben vuramadım orada. Güzel kanka, bitiriyoruz ne yapıyoruz?
Kanka bu el, bu gerçekten güzel oldu. Kapışma falan gerçekten şeydi.
Aynen güzel.
E, güzeldi. Ben de seni buradan tebrik ediyorum. Dur hatta el sıkışalım kanka.
Hadi kanka.
Kanka şey sol tıka bas. El sıkışalım.
Yok etme. Boş hele hele.
El sıkışalım. Tamam kanka.
Abi geldi gene ya.
İnşallah videoyu çekmişimdir.
Oğlum video git abi video. Bunlar benim tanıdık. Ben bunlarla oyun oynadım. Neyse gençler, video sevmek isterseniz video beğenip paylaşmayı unutmasınız.
Ver. Sap. Video.
Sevinmiş olursunuz. Bak yine geldi. Neyse gençler, görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.